Merhaba arkadaşlar, bugün Hardcore serisi yapıyoruz. Semih, Semih geldikçe bu seriyi çekeceğiz.
Evet.
Semih hadi.
Bunlar mı aç ya?
Abi hadi, onlar aç değil, yürü yürü.
Mantarlar dünyası. Şur beni takip et Yavuz.
Neredesin? Oğlum ikimizin karakteri aynı mı? Baksana. Bana.
Evet, seninki de aynı.
Bana baksana, ben merak ettim. Aa vallahi de öyle.
Seninki de üç. Kaplumbağa dede. Selamun aleyküm kaplumbağa dede.
O sırada dedesiyle.
Ana bir şey var, gördün mü? Gemi var, gemi.
Kırmızı şey mi? Oğlum nerede?
Bak gemi var. Bak şurada benim ekrana bakarsın. Bak senin ekrandan da görünüyor.
Nerede? Nerede ki?
Şurada denizin içinde.
Bakayım. Sıkıntı yok arkadaş. Biz gemiye gidelim. Kanka yüz yüz yüz. Nereye gidiyorsun? Ona göre mi işte? Ben seni takip ediyorum.
Sür kaptan sür gidelim diyarlara. Diyarlara.
Oğlum biz ev.
Yunuslar adamsınız.
Beni ben boğulmadan gidiyorum ama.
Öleceğim hemen. Nefes alacağım.
Ben boğulmuyorum hiç bak.
Ben görmüştüm ama. Ay Yunuslar yine geldiniz de. Tam en kötü zamanında burada değil mi lan? Yanlış alarm. Yanlış alarm.
Biliyordum zaten, ben göremedim.
Yanlış alarm kardeşler, hemen odunlar dünyasına gidiyoruz.
Odunlar dünyası.
Yavuz hemen şey yapmalıyız.
Ne? Sen neredesin? Ne?
Buradayım, arkandayım. Arkana bak.
Ya sen oraya mı? Ne?
Haydi haydi hemen hemen.
Neredesin? Şurası.
Evet.
Bekle bekle. Arkadaşlar.
Hemen odun kır sen de.
Larlar. Dık mıngın mıngın dın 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 mıngın.
Onun kırılmıyor. Kırıl. Hemen hemen hemen. Kırıl kırıl kırıl. Ya oğlum ne oluyor ya?
Ani hareket yapması. Beş odun yaptım. Sen kaç odun yaptın? Bling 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 bling.
on bir, on iki odun yapınca bırak.
Tamam.
İki odun al gel. Bir odun al gel. Gel.
Aldım alamıyorum.
Al, al. Şimdi e, şey yapacağız.
Ne? Dur abi bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş.
Ben yaptım vallahi. Şuraya hemen.
Ben de koyuyorum kendime.
Dön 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 dön.
Ne yapacağım? Bundan, bundan, bundan. Bundan.
Kanka. E,
Yavuz hemen ev yapmalıyız yoksa gideriz. Hemen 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 hemen. Sen ev yapadın.
ha, tamam. Şöyle şuraya bu yapacağız arkadaşlar evimizi. Vallahi öldüğümüzde gittiğimiz için
Hemen ev yapmazsak biz de geberebiliriz.
gebeririz vallahi.
Sen yapıp ben şuraya. Ben de şey kalacağım.
Sonra taş kaz.
Ben de taş kalacağım.
Şu köşelerdekini alacağız arkadaşlar.
Taşlar
Çünkü
ya su su dünyasına geldi.
ne ara geldin?
Ya su bastı.
Neden?
Sular, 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 sular.
Taş devrine.
Hayallerimi çaldılar, aldı, kaçtı. Hayır ya.
Şuraya arkadaşlar ben yapamam.
Su baskınına uğradık. Kapan. Kapandım mı? Kapan. Ben sonunda rahatım. Yavuz ben hemen kasıyorum.
Hadi ya.
Kasıyorum ben Yavuz, merak etme. Sen evini yap. Güzel bir tane ev yap. Ben de kum toplayacağım. Şeylerden sonra.
Bana taş getireceksin mi? Kum getirme.
Getireceğim kanka.
Kanka kum.
Kum bende var.
Ha.
dokuz tane.
Kum getirirsen ne olur biliyor musun? <gasps> Ona yere çöker.
Nasıl yer?
Oğlum hani o kumu şöyle koyduğunda gidiyor ya yere doğru.
Hayır öyle kum demiyorum. Isıtalım, cam yapalım.
Ha evet evet. Evet, ben de gelebilir miyim?
Gelebilirsin.
Çünkü evi, evi yarısını yaptım bile.
O zaman şimdi ev, evde bende.
Ev sen de artık
Oğlum ben nasıl çıkacağım?
çıkarsın be kanka.
Hemen hemen çık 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 çık.
Her zaman videoları klavyeden çektiğim için zorlanıyorum birazcık da olsanız.
Ben de unuttum Minecraft oynamayı. Kanka sen neden böyle yaptın evi?
Ne? Öyle e, blok tasarrufu yaptım. Blok tasarruf istemiyor mu?
Doğru.
Blok tasarrufu yap. Oğlum e, şey yap. Hah.
Yerin altında yapsak aslında daha güvenli olmaz mı kanka?
Ay, yerin altında zaten onlar olur ki. Akşam da olur, sabah da olur.
Kömür bulabildin mi? Eritiriz biz. Kömür olmazsa da eritebiliriz.
Oğlum sen böyle yaptın evi. Değişik olmuş.
Ha, evet o onu sorabilirsin. Bir dakika.
Oğlum benim odu, benim şeylerim azaldı.
Benim bitti.
O yüzden mi bıraktım?
Evet. on tane toprak.
Sen de, sen de şey sen de odun kas.
Bir dakika şurayı.
Odun kas sen de ya.
Şurayı da kırmalıydı.
Tamam sen haydi odun kas, haydi odun. Odun kas. Öyle. Lan.
Yap bakalım.
Sen de odun kas. Oy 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 odun.
Ne?
Lan kas.
O ne lan? <laughs> Kustun mu?
Arkadaşlar bakmayın. Arkadaşlar unuttum değil mi? Haydi haydi.
Ben unutmadım. <laughs>
Adım.
Arkadaşlar.
Hemen hemen bana odunları ver azıcık. Haydi haydi.
Ha, hemen şey yapayım.
Ben ben hemen zaten ben yaparım hemen.
Dın dın dın.
Sen bana at.
Dın.
Ver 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 at at at. At, at hepsini.
Bekle.
Öyle at. Evet. At. Ha. Böyle elime ver. Ha. Ama bu açık ki.
Aa, onunla kapı yap kapı. Onu, e, şöyle ver o zaman bana. Altı tane ver.
Bak bir. Bak bir.
Birkaç tane ver. Tamam yeter. Şuraya benim de çalışma masamı koy. Ya üst.
Bu benimki lan.
Şu benim yandaki.
Şuraya koysan.
Bir dakika. Bu benim bir şey olmaz ki kanka, ikimizinki de zaten aynı şey.
Şaka şaka tamam. Of ya. Ben bu, bu odunlar da olmaz ki. Neyse ben ben bari öbür şeylerle yapayım. Hemen koş koş koş. Ana yanlışlıkla böyle yaptım.
Ne?
Yanlışlıkla kal yapadım.
Ya
Yapaladım.
şimdi kapı nasıl yapılır? Arkadaşlar. Niye? Blok koymama izin vermiyorum bu Minecraft.
Minecraft.
Dın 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 dın. Dın dın dın.
Yeter haydi haydi hemen hemen hemen. Hemen ak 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 akıldan çevir. Akıldan çevir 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 çevir.
Hemen koş koş.
Ben yaptım üç tane kapı.
Sen öyle konuşma da hemen şu evi bitirelim. Her an geberebilirdi yani Yavuz ya.
Çift ka bir dakika, çift kapı yapayım da hani bunlar kapıyı kırıyor ya.
Ben de koyun bulsana yatak yap.
Bir dakika.
Ben yaparım onları.
Ee, tamam şöyle bir şey yaptım karışık. Onların beynini yapmak için. Ben taş taş
Ben senin beynini yapmak için de.
bir dakika ben taş kanka ben taş devrin.
Estağfurullah. Elhamdülillah. Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Oğlum öleceğiz öleceğiz.
Hı, sen nasıl bu odunları koydun? Kafam karıştı ya.
Ne?
Nasıl odun koyulur? Yavuz akşam oluyor.
Bir şey olmaz. Evi sadece hemen yap.
Ben yapamıyorum.
Oğlum vallahi gebertirim.
Sen geberte dur.
Ne?
Sen geberte dur.
Oğlum vallahi. Aha creeper'lar var. Creeper'ları öldürmeliyiz kanka. Patlarsa kötü. Creeper'lara yaklaşma kanka. Şurada zombi var. Zombi ona çıkmayacağım. Geliyor, bekle.
Sen nasıl bu kapıyı?
Sen ona, onları kır hepsini. Öldürdüm bir zombi kanka.
Bana gelirse bak bak bana da. Yavuz Creeper geliyor. Ben patlı, ben de yardım edeceğim. Patla. Bak buraya gel.
Patla. Sakın patlamasın kanka. Ben kaçıyorum biraz.
Patla patla. Burada patla.
Kır. X, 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 birlerimi alayım.
Hemen kaç. Ana ben neden bunlar? Ben bunların yanından geçtim. Yavuz. Yavuz gel buraya.
Ah.
Yavuz yanıma gel.
Allah.
Yavuz ölme.
Lan lan.
Hayır. Hayır. Hayır.
Yarım kalbim. Yarım kalp.
Geliyor.
Ben bu seriyi ölmem. Bu seriyi ölmem. Lütfen yardım et.
Gelme gelme. Patla. Hayır burada patlama. Gel canım kardeşim. Canım kardeşim.
Vallahi ben öldüm.
Gel siz. Gelin siz. Hayır gel. Oo.
Ölmedi değil mi?
Evet ölme.
Yes Michael.
Ama sen beni korumazsan ben yapamıyorum.
Oğlum sen, benim de öyle. Benim de öyle.
Ana Yavuz demir kılıç bulan da var.
Ne? De, hangisi?
Geliyor kaç.
Allah Ekber. Ben Bodrum'a indim. Ah.
Benim, benimki de gebertti arkadaşlar, bakmayın siz buna.
Arkadaşlar öldük ve bu serinin de sonuna geldik.